Netcezgezcez Bergama yollarında arkadaşlar. Biz Bergama'ya geldik. Bergama'da bu şekilde panayır varmış. Bizim haberimiz yoktu tabii gelirken. Kılık, kıyafet, yiyecek, içecek her şey var. Bakalım neler göreceğiz. Her şey mevcut. Hurmalar, yiyecekler, işte yöresel lezzetler. Alt tarafta hep kıyafet vardı. Kıyafetler de çok uygundu. Çünkü burada bir haftadır böyle panayır varmış. O yüzden kalan malları da ucuz ucuza satıyorlar. Eymen'e 3 tane şort aldık. 3 şorta 100 TL verdik. Düşünün yani. Böyle yemek yiyecek yerler var. Burası 14 Eylül Stadyumu'nun inşaatının olduğu yerin hemen yan tarafı. Biz de bilmiyoruz. İlk defa geldik buraya. Rastgele geldik ama güzel şeyler gördük. Bergama'yı beğendik. Bu akşam burada kalırız. Akşam kaldıktan sonra karşı tarafta antik şehirler var. Pergamon, bir de bir antik şehir daha var. Eymen'e de bir tane tümülüs gösterdik. Şehir merkezinde tümülüs var. Oraya da görmek istiyoruz. Oh, yiyecekler, dönerler. Çok güzel yiyecekler var. Künefeler, yiyecekler. Vallahi insanı, tok insan bile acıkır burada, öyle söyleyeyim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Akşam da şansımızla Muazzez Ersoy'un da konseri varmış. Oraya da gideriz diye düşünüyoruz eğer bir terslik çıkmazsa, çok kalabalık olmazsa tabii.
Şey yok lan. Geçen sene bunlar koca koca kuzular var.
Bana da terlik aldık. Ayağımdaki terlik parçalanmıştı. Bir de çocuklar sakız sürmüşler. Pazardan da kendime şöyle, şunlar artık eskidi. Bunları değiştireceğiz. Bayağı büyük, uzun. Sonu gözükmüyor. Nereye kadar gideceğiz onu da bilmiyorum. Hadi bakalım, takipte kalın. Evet, bu kalabalığın sebebini de öğrenmiş olduk. Bergama Belediyesi'nin düzenlediği 87. Bergama Kermesi'ymiş burası. 19-25 Haziran 2023 tarihleri arasındaymış. Biz de şans eseri geldik buraya. Akşam da konser var Muazzez Ersoy'un. Ona da katılmayı düşünüyoruz.
Hiç değişmez.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Biz şimdi Maltepe Tümülüsü'ne Bergama'dayız.
Evet, Bergama'da bulunan Tümülüs'e gidiyoruz şu anda. Maltepe Tümülüsü. Ara mahallelerden, Arnavut kaldırımlı sokaklardan gidiyoruz. O yüzden birazcık sallanıyoruz. Haydi bakalım. İçerisi gezilmiyor herhalde. Dışından sadece göreceğiz.
Evet, Eymen'e göstereceğim. Eymen çok merak ediyordu. Ben önceden anlatmıştım bunun hikayesini de nasıl yapıldığıyla alakalı. O yüzden kendisini de görmesini istedim. Eymen de seviyor bu tarz yerleri gezmeyi.
İşte şu yan taraf.
Evet, girişi burası. Şuraya arabamızı park edelim. Hemen şurada park yeri var.
Evet, park ettikten sonra görüşürüz.
Bergama'da bulunan Maltepe Tümülüsü'ne geldik. Evet, Eymen ilk defa bir tümülüs görüyor. Şimdi oradaki yazıyı okuyor. Burası şehir merkezinde arkadaşlar. Çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Zaten gördüğünüz üzere böyle bir apartmanların, müstakil evlerin arasında bir yer. Burada bir otopark var. Otoparka aracınızı koyabilirsiniz. Tümülüs bu şekilde.
Tamam anneciğim.
Girişi de burada ama girişi kapalı. Tümülüsün ne olduğunu okudun mu Eymen? Ama var ya, bazıları da gitmiş yakmış şeyi değil mi? Otlarını yanmış. Bazıları da yazıları da yırtmışlar. Yani ne diye bunları böyle yaparsınız anlamış değilim. Şimdi tümülüsler, burası bir mezar değil mi Eymen?
Evet.
Evet, nasıl buldun tümülüsü?
Yani güzel. Herhalde bayağı sevileni varmış gibi gözüküyor.
Evet, şimdi bak onu anlatayım sevileni varmış diye. Şimdi eskiden antik dönemde değil mi? İnsanlar ya da kralların mezarlarını yaparlarmış. Daha sonra da mezarlarına halktan yanlarında kovayla toprak getirirlermiş.
Bir toprak, ay bir kova toprak.
Mezarın üzerini o getirdikleri topraklarla örterlermiş. Eğer krallarını ne kadar çok seviyorlarsa Gelen insan o kadar çok olduğu için toprakları üzerine koya koya bu şekilde yapay bir tepe yapıyorlarmış, değil mi?
Evet.
Yani buna da bazı yerlerde de yığma tepe diyorlar. <clears throat> Bazılarında da ise böyle tümülüs diyorlar. Tümülüs biraz daha terimsel bir ifadesi. Bazı yerlerde de böyle yığma tepe diyorlar. Burası koni şeklinde görüyorsunuz. Giriş yeri burada, mezar yeri de burası. Burası da bir huni şeklinde oluyor. Yaklaşık 100 metreymiş bunun bir tarafı.
Yani ben
Anıtsal görünümü ile sahiplerini hatırlatan ve bulundukları çevreyi belirleyen tümülüsler göze çarpan anıt mezarlardır. Pergamon'un ikinci büyük tümülüsü olan Maltepe, kentten bakıldığında gözden kaçırılması imkansız bir konumda bulunmaktadır diyor.
yani şöyleymiş, ben okudum baba.
Evet, 1905'te Alman Pergamon kazıları esnasında Maltepe'de bilimsel incelemeler yürütülmüştür diyor.
Eskiden de burası sulakmış. Burada liman varmış buraların yakınında.
Evet.
Limanın yakınında yapmışlar burayı. Uzunluğu 30 metre, genişliği de 170 metreymiş.
Evet. Yani demek ki sevilenmiş. Bir tane de burada Yığma Tepe diye bir tümülüs var.
Evet.
Orası da biraz daha ileride. Belki orayı da görürüz ama içeri girilmiyor. İçeride kazıları yapılmış.
Evet. Alman ekipler ve Türklerin ekiplerinin yaptığı bir.
Evet. Evet. 1905 yılında var ya, burayı kazmışlar.
Evet.
Gideceğimiz bir tane de antik şehir var. Oradaki yeri de kazıp malzemeleri götürmüşler. Berlin Müzesi'nde sergileniyormuş. Bizde sadece kalıntıları kalmış Eymen maalesef.
Evet.
Tarihimize sahip çıkamamışız.
Evet.
Evet. Tümülüsü ziyaret ettik. Şimdi antik şehre teleferikle çıkalım mı?
Olur.
Hadi bakalım.
Ha, ben gördüm herhalde.
Bergama'yı merak edenler için şöyle evlerini çekiyorum. 100 bin nüfuslu bir yer ama ev yapı olarak gerçekten hoşumuza gitti bizim.
Yandan. Sağda baba.
Bir dakika, sağlı mı?
Ben gördüm, çok büyük.
Şu karşısı. Evet, diğer tümülüs de şu karşıda.
Ama girişi nerede işte?
Bakarız.
Evet, diğer tümülüsün olduğu yere geldik.
Burada Yığmatepe Tümülüsü.
Buranın adı Yığmatepe Tümülüsüymüş arkadaşlar. Ama giriş kapısı var mı?
Etrafına şöyle bir dolanıyoruz.
Göremedik. En azından etrafından dolanıp size de göstermiş olalım. Genellikle tümülüsleri biz nasıl anlıyoruz? Doğada normal düz bir ovanın içinde doğal olmayan şekilde oluşmuş tepeciklerin çoğu tümülüs.
Huni şeklinde oluyor. Huni mi?
Ege tarafında da çok fazla var tümülüs.
Evet.
Manisa'da çok var.
Ve Manisa ve taraflarında.
Antik şehirlere yakın yerlerde genelde çok oluyor.
Evet, kral mezarları olduğu için genellikle antik şehrin olduğu yerde daha çok tümülüs oluyor. Şimdi teleferikle şu karşıdaki tepedeki antik şehre çıkacağız. Bakalım bugün çalışıyor mu? Rüzgar durumuna göre.
Evet.
Bazen biliyorsunuz rüzgar olduğu için teleferikler çalışmayabiliyor. Aracımızla çıkmayı düşünmüyoruz. Çok dik olduğu için. Teleferikle çıkmaya karar verdik.
Bergama'nın da böyle yukarıdan
Hem tepeden görmüş olacağız. Bakalım oraya gidince durumları size aktaracağız. Eski şehrin içinden gidiyoruz. O yüzden yollar biraz dar.
aynı zamanda bozuk.
Hem bozuk, hem dar, hem kalabalık. Hepsi bir arada. Bir de bugün bayram tatili olduğu için de ekstra bir yoğunluk da var. Normalde de böyledir diye düşünüyorum. Çünkü
Şey var ya, bayram alışverişi yapıyorlardır belki de.
çoğu yerli halk gözüküyor.
Bir de burası Kozak Yaylası var buranın. Oranın yolu.
İnsanlar belki sıcaktan direkt oraya kaçtığı için kalabalıklaşmış olabilir. Bir de bayram alışverişi de yapıyorlardır.
Oraya baksana baba.
Tamam. Bir de burada şeyler var Özge.
Tarihi Bergama evleri varmış bak ileride.
Evet, tam onu diyecektim. Rum evleri var.
O baksana domuz olanı diyor.
O domuz alanında burada eskiden Rumlar kalıyormuş oğlum. Bu hani ben sana anlatmıştım ya, mübadeleyle buradaki Rumlar yani Yunanlar Yunanistan'a yer değiştirmişler.
Yer değiştirmişler.
Daha sonra da oradakiler de buraya gelmişler. Burada önceden Rumlar yaşıyormuş. Zaten bakarsan kiliselerine, bazilikalarına, Rum evlerine anlaşılıyor. Ben zaten gelmeden araştırıyorum. Hem sana ve dostlarımıza da bilgiler veriyoruz.
Yan taraf çok güzel.
Evet, Kızıl Avlu mu diyorlar buraya, bazilika mı? O işte ikisinden emin değilim.
İkisi de.
İkisi de olabilir.
Akropolis de olabilir.
Yok değil.
Akropol veya Bazilika da olabilir.
Bazilika.
Ay şey yapıyordu da orada Bazilika.
Burada şey var. Tarihi Bergama evleri var ama buraya şey girmez. Buraya yayan gezeriz, olur mu?
Tamam. O zaman aracı müsait bir yere park edeceğiz şimdi.
Dönüşte bir şey yaparız olmazsa. Olur mu?
Ha, tamam. Buradan mı gidiliyor teleferiğe?
Buradan gidiliyor teleferiğe. Yollar ama çok kötü.
Evet, yollar gerçekten çok kötü.
Buraya Kızıl Bazilika deniyormuş herhalde.
Evet, olabilir.
Bu yan tarafta geniş bir otopark var zaten. Geldiğimiz zaman bu tarafa koyarız.
Burası da Akropol Caddesi. Bir taraftan da navigasyona da bakıyorum. Arnavut kaldırımı, Rum evleri. Bak teleferik gidiyor.
Evet, biz de şimdi oradan teleferiğe bineceğiz. Akropolis'e çıkmak için araçla %10 eğimli diyor arkadaşlar.
Evet.
O yüzden motokaravanla ya da çekme karavanla çıkmayın. Normal aracınız varsa çıkıp gezebilirsiniz. Ama onun dışında fiyatı ne olursa olsun teleferiği öneriyoruz. Biz de şu anda bilmiyoruz fiyatını. Gidince bakalım öğreneceğiz. Şurası sanki çok mu geri kalır?
Yo, zaten burada teleferik.
Tamam.
Çekeyim mi?
Bence çek. Evet, şimdi neredeyiz canım?
Bergama teleferiğe çıkacağız şimdi.
Evet, Akropolis için teleferikle yukarı çıkacağız. Çünkü evet, yolları gerçekten çok dar.
Bergama'yı yukarıdan göreceğiz. Antik şehirde gezeceğiz.
Yani gelecekseniz bile sabah erken saatte gelin. Sonra büyük araçla gelecekler. Park sıkıntısı yaşayabilir. Şimdi gidelim bakalım, fiyatları öğrenelim.
Evet.
Selam kolay.
Kız olsaydı.
Evet, birazdan teleferikle yukarı çıkıyoruz. Öğrenci için 100 lira, normal yetişkin 140 lira ve 6 yaş altı ücretsiz. Şimdi hemen boş teleferik bulduk. Bindik. Çocuklar çok heyecanlı.
Heyecanlı.
<laughs> Uzun zamandır evet hatırlamıyorlar bence.
Bursa'da da binmiştik de hatırlar mısınız? Denizli'de binmiştik.
Evet.
Şimdi
Uçuyorum.
Bergama'daki teleferiğe gidiyoruz.
Oy, benim de içim gidiyor. <laughs>
Bazen rüzgar esince sallanıyormuş Eymen.
Anladım. Sanki burası kar yeri gibi. Oy.
Evet, kar yerlerinde de böyle oluyor.
Evet. Şu anda yavaş yavaş teleferikle yukarı çıkıyoruz.
Baraj var.
Baraj.
Evet, şu yan tarafta baraj var. Çok yüksek değilmiş ama teleferik. Olimpos teleferiğe çıktığımızda hemen sen küçüktün, hatırlıyor musun?
Çok hatırladım.
Kemer'de 2980 metreydi herhalde.
Evet.
Çok yüksekti. Bayağı bir dik tırmanıyorduk.
Kemer yanıyordu <laughs> aşağı tarafta, üst tarafta serindi.
Sonra da birazcık yukarı çıktığım zamanlarda böyle olmuştu.
Şimdi teleferikten indik. Burada hediye satış yerleri var. Biz de antik şehre doğru yürüyeceğiz şimdi.
Bu şehir yukarı çıkacağız.
Evet, oradan yukarı çıkacağız.
Ve
Müze kart geçerliymiş bak orada da. Şuradan bir Bergama'ya bakalım.
Aa,
Aa, geldiğimiz tümülüsün bak bir tanesi tam şu karşıda, o yanık olan. Diğer tümülüs nerede? O da şurada. Görebiliyor musunuz?
Göremiyorum.
Anneciğim onun etrafı kazık, yerden daha aşağıda normalde.
tepeye çıktık değil mi? Burası antik bir şehir.
Hı?
Burada da tiyatro falan da var.
Sanki Yunan ev gibi.
Evet.
Akropolis. The highest part. Acrophobia. Those which continues. But this I don't know.
Right or left?
Left.
Left.
I'm promising you the nicest view. Being that, buying my olive oil, having coffee, forgot to have those porches.
Where are you from?
I'm from Colombia.
Oh, Colombia.
Şimdi beyefendiye sor.
Yes, nice.
Eymen.
Nice to meet you.
Bu beyefendinin adı Eduardo. Ona nereden olduğunu sor. A question from the young gentleman.
Where are you from?
Lindo.
Venezuela, America.
Venezuela. Yeah, okay.
You?
This is nice.
Where are you from?
I'm from Izmir. İzmir.
So, Turkey here.
Yes, Turkey.
What is your name?
Good to meet you.
My name is Eymen.
Guys, it's hot. Come closer. Let me show you what I shot.
Okay. <laughs>
I feel the sun on me.
What am I doing?
Eymen'cim.
Practice your English.
Dediğimi yap.
Yes.
Good.
Beğendiğin bir lisanı seç.
Good.
Asla geri adım atma ama hangi lisanı
Yeah, practice English.
Yeah.
öğrenirsen iş hayatında,
It's very important.
Yeah, important.
eğitiminde
Biz Bergama'da bulunan antik kentteyiz, Akropol'de. O kadar yüksek bir yerde ki gölgeler serin ama güneş kavuruyor. Öyle söyleyeyim. Buraya gelirseniz bizim gibi öğlen <laughs> saatine sakın gelmeyin. Çok sıcak oluyor. Bir de dik merdivenlerden, kaldırımlardan gidiyoruz. Yerlerde taşlar böyle çakır, kolay da yürülmüyor. Burada buranın en büyük kötülüğü diyeyim, maalesef Berlin'e taşınmış olması. Buradaki çoğu tapınaklar, sunaklar 1905 yılında Osmanlı zamanında müttefikimiz olan Almanlara Satılmış. Tabii o zamanın bütçesi de düşük Osmanlı'nın. Bu sebeple buradaki tarihi eserleri yok parasına, belki kiloyla sattılar. Orayı yıllık 5 milyon kişi ziyaret ediyormuş arkadaşlar. Ama maalesef buraya bayram zamanı, tatil zamanı şu an içeride 50 kişi anca var. Tabii buraya çıkmak biraz meşakkatli. Araçla gelirseniz çok dik rampalar var. Biz karavanla çıkmadık, teleferikle çıktık. Ama müze kartı geçerli. Size şöyle de etrafı da gezdire gezdire göstereyim. Şimdi aşağıya doğru gidiyoruz. Burası en üst tarafı. <clears throat> Yukarı tarafta herhangi bir alışveriş yapabileceğiniz bir yer yok. Teleferiğin orada marketler var. Oradan alışverişinizi yapıp öyle gelirseniz sudur, içecektir. İyi olur sizin için. Bir de buraya gelirken mutlaka spor ayakkabıyla gelin. Spor ayakkabısız burası yürünmez, çıkılmaz. Terlikler tehlikeli olabilir. Onu öneririm. Şapka mutlaka yanınıza alın. Güneş çok yakıyor. Ama ağaç altında ve taş duvarların arasının gölgesinde hava serin. Ben de şurada bir komik bir fotoğraf çekildim. Eşim de diyor ki antik insana hakaret ettin diyor. <laughs> Biraz da komedi olsun dedim. Burada fotoğrafım var. Şimdi artık iniş rotasına doğru gidiyoruz. Çoğu yerde bu fotoğrafları görürsünüz. Buranın orijinali bu şekilde. Kütüphanesi de varmış. Maalesef kütüphanesi ayakta kalmamış. Bizimkiler de dinleniyor şimdi gölgede. Dediğim gibi güneş insanı yoruyor. Nerede gölge var hemen orada dinleniyoruz. Train Tapınağı. Tapınak bu şekildeymiş ama sadece taşları kalmış. Buranın en güzel tarafı bütün Bergama'yı şöyle bu taraf daha iyi gözüküyor. Net bir şekilde görebiliyor olmanız.
Evet, gezimizi burada bitirdik.
Evet şimdi
Akropolis gezimizi bitirdik. Şimdi tekrardan Allah! Ay, ben bakamıyorum.
Allah! Vallahi hızlandı gibi sanki ha.
Oh!
Oo, bu korkunç.
Evet.
Bence de.
<laughs>
Sanki canavar gibi.
Aa!
Tik tik tik. Bu çok hızlı gidiyor. Şimdi sallanacağız.
Bir anda hızlandık ya.
Bir de.
Oo!
İçin esiyor mu? Kuşlarla beraber gidiyoruz.
Ay! Kuş gibi şu anda içim pır pır.
Kalbin atıyor mu?
Şöyle yanımızdan bir kuş geçse.
Ya sana anlatamam yaşadığım şey, heyecan.
Korkuyor mu?
Çok korkuyorum.
Anne merak etme, altımızda ağaç var.
Ha.
Evet, gezimizi gezdik. Ay, gezimizi gezdik diyorum vallahi heyecandan, korkudan.
Heyecandan ne dediğini bilmiyor.
<laughs> Gidiş geliş bilet aldık ama yukarıda kimse biletimize bakmadı.
Söyledim.
Yani siz isterseniz tek geliş bile alabilirsiniz.
Ama şey var, çıkan nasıl inecek? Hani istersen tek alıp aşağı mı yürüyeceksin mantığı var. Öyle de olunca
Bence o yüzden kontrol etmiyorlar.
evet, arabayla gelen zaten niye şey biz.
Evet, şimdi tekrardan teleferikle aşağı iniyoruz. Ve gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Şimdi ne tarafa gidiyoruz canım?
Akropol Antik Şehri'nden indik. Aracımızı buradaki otoparka çektik. Hemen yanımızda bulunan Kızıl Avlu Bazilikası'na geçiyoruz. Dışından çok güzel gözüküyor, büyük bir bina. Bakalım içeride nelerle karşılaşacağız. Gel kızım, şapkan düştü.
Evet, burada geniş bir otopark var. Aracımızı buraya çektik. Antik kente şu tepeden tırmanıyorsun. Buradaki yoldan dönerek çıkmıştık. İnince hemen zaten yolun karşısında kalıyor. Biz de aracımızı buraya park ettik. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Girişte hediyelik eşyalar satılıyor. Elifciğim oynama anneciğim.
Dayanamadım. Sadece bunlar çok
Burada da haritası var.
Şimdi Bergama Bazilikası'na geldik. Buranın bir diğer ismi de Kırmızı Avlu, Kızıl Avlu. Duvarlarındaki kiremitlerin rengi sebebiyle söylenmiş, isim verilmiş. Yani o kadar içerisi büyük ki tabii bazı yerler yıkılmış, dayanamamış ama diğer taraftaki yerler açık. Aslan heykelleri var, figürleri var burada da. Bazıları ayakta kalabilmiş.
Şimdi Bergama'nın eski sokaklarındayız. Tarihini gezmek için. Sokak o kadar dar ki arabalar geldiğinde kenara geçmek zorunda kalıyorsun. Gördüğünüz gibi evler bu şekilde. Eski evler. Bergama gezimizi bitirdik mi burada?
Evet, yola çıktık.
Bugünlük burada bitiriyoruz. Aslında Bergama'yı daha gez gez o kadar çok yeri var ki bitiremedik açıkçası. Ama biz bir geldiğimizde, başka bir geldiğimizde tekrar gezilecek yer bırakmayı da seviyoruz.
Evet.
O yüzden şimdi yola çıktık. Başka yerler keşfetmek üzere. Buradan size hoşça kalın diyoruz. Yeni videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.